<laughs> Hadi çalıştır ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum herkes sana bakıyor.
<laughs> Herkes. Evet. <laughs> Motorla gitmek istiyoruz ama Fırat hala çalıştıramadı.
Buradan bir çıkalım sen git.
<laughs> Hadi sen abi ya. Vallahi bu kadar da olmaz ya.
Dur da.
<laughs> Kapat kapat. Kapat. <laughs> Kapat kapat ya. <laughs> Herkes sana bakıyor Fırat. <laughs> Nasıl çalıştıracağım ya? Bekle ya. <laughs> Bu ne yapıyor ya? Serkan abi ne yapıyorsun sen?
Ben oğlum ben böyle giderim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Fırat? <laughs> Aa çalıştı.
Beni bekliyor.
Açız.